Uf dostum, fena parçalandı.
Gözüme güneş girdi.
Tabii tabii. Hiç fena değil.
Burada çöplerle oynayacağımıza birilerinin suratını dağıtmalıyız.
Uh.
Hava sıcaklığının birkaç yüz derece olduğunu da unutma ayrıca.
Seni burada tutan yok. Ben ön koltukta Coop'a daha iyi yardımcı olurum.
Tabii, ona şüphem yok.
Eh, klimayı tamir etmeye çalışacağım.
Şimdi başka sistemlerle ilgilenmemiz gerekiyor. Üstelik gerçek bir savaşçı zor şartlara dayanabilmeli.
İçecek bir şeyler olsaydı işimiz daha kolay olurdu.
Bitirdikten sonra içersin.
Aa, hadi yapma.
Tamam tamam. En azından sistem kontrolünü bitirelim. O iş tamamen bitsin.
Ama bu saatler sürer.
Evet. Ya da hayır.
Böyle yaptığı zaman çok kızıyorum.
Ahu! Evet.
Ha, olamaz.
Evet. <laughs> Vay canına. Sistem kontrolü böyle yapılır.
Her şey yolunda görünüyor. Sistem tamam. Artık yavaşlayabilirsin Coop.
Neden? Geziyoruz işte. Milyonlarca kilometre uzaktayız. Başımıza ne gelebilir? Bu da ne?
Bir yere çarpmışız gibi görünmüyor. Ama dünyaya dönüp hasar kontrolü yapmalıyız.
Bu fikre kesinlikle katılıyorum.
Ne yani? Test sürüşü bitti mi?
Evet, artık gidip soğuk bir şeyler içebilirsiniz. Hadi.
O halde bizi kimse tutamaz.
Dikkat! Görünmezlik sistemi devre dışı.
Felç oldu. Derhal acil sistemi devreye sokalım.
Yanıt yok. Yapısal bütünlüğümüzü kaybediyoruz. Gemiden ayrılmalıyız.
Gemiden ayrılamayız. Kargomuz ne olacak? Onun kara bir deliğe düşüp tamamen yok olması gerekiyor.
Biz yok olmayacağız.
Dikkat! Yaşam desteği devre dışı. Sistem on saniye içinde yüklenecek.
Şu mavi gezegene gidip bir şeyler atıştırmaya ne dersin?
Soğuk içecekleri güzelmiş. Ha, bu arada başımız dertte.
O gezegendeki kadar büyük dertte olamaz dostum.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant robots. We dig giant robots. Just dig giant robots. Nice.
Bütün istediğim bir bardak Mega Slush'tı.
Neden uçmuyoruz?
Çünkü hava çok sıcak. Hey, dikkat etsene biraz.
Kapa çeneni. Her neyse hayatım, nerede kalmıştık? Sandman ve şehrin ışıkları.
Artık kimse dönerken sinyal vermiyor mu?
Kup söylesene, sen neli içeceksin?
Stratosferik çilek aromalı dostum. Tabii ki.
Bu bence çok iyi bir seçim dostum.
Alt tarafı soğuk bir içecek. Ne kadar da abarttınız böyle.
Anlaşılan sen ondan hiç içmemişsin. Sizin orada serinlemek için ne yaparsınız?
Bir bardak elektrolitik dengeli sıvı içecek bize yeter.
Sen bayağı uzak bir yıldan geliyorsun. Biz burada serinlemeyi çok iyi biliriz. Şöyle orta büyüklükte bir bardakta biraz mega slush, üstüne biraz da meyve tamamdır.
Üstelik sadece bir dolar kırk dokuz sent.
Ah!
Paran var mı?
Benim mi?
Koltukların altına bak.
Bu önemli iş bittikten sonra umarım çarptığımız bütün cisimleri tanımlayabiliriz Coop.
Meteor, uydu, ay, umrumda bile değil.
Megas'ta hasar yok gibi görünüyor.
O zaman rahat olun.
Heh, şu işe bak. Burada bir papel var.
Bekleyin mega slush'lar, size geliyoruz.
Ben Regis Smart Five. Hepinizi mahvedeceğim. Regis bu gezegene içindeki her şeyle birlikte el koymuş bulunuyor.
Vay canına.
Çeyreklik buldum.
Hı. Bu da elli sent. Ne kadar ediyor? Bu şeyin hesap makinesi yok mu?
Aa, tabii. Bütün ileri teknoloji sistemlerimi seferber edeyim de siz para hesabı yapın.
Aferin sana canım.
Ah.
Hepiniz bana yalvaracaksınız ama boşuna. Gezegeniniz güneşin etrafında bir oyuncak gibi dönecek. Sizi atomlarınıza kadar emip tüketeceğim. Ölmek istemiyorsanız kenara çekilin. Ölün o zaman. Hiç kimse Regis Smart Five'ın teknik becerilerine meydan okuyamaz.
Regis bu gezegeni evrenin en kötü anıları arasına koyacak. Koca gezegende Regis Smart Five'a meydan okuyacak kadar güçlü kimse yok mu?
Hmm.
Acil yardım, acil yardım. Tekrar ediyorum, kargoyu kaybettik. İçinde tehlikeli bir robot var.
Hayır, olamaz.
Sizin benzinsiz ve yetersiz ulaşım araçlarınız Regis'e engel olmayı asla başaramayacak. Hepinizi yok edeceğim.
<laughs> Oh, biliyordum. Üç ayrı meyve aroması koyuyorlar.
Ha? Ne? Ciddi misin? Tek bardakta üç farklı çeşit mi?
Üstelik hepsine stratosferik çilek aromasından da ekleyebilirim.
Paniğe kapılmayın. Hepiniz öleceksiniz.
O şeyi durdurmalıyız. Yoksa bana çarpacak.
O şey az önce Mega Slash'ımı yok etti. Bakar mısın? Bana ve arkadaşıma birer Mega Slash borcum var dostum.
Kim o Regis'e meydan okuyan? Regis gezegeninizi mahvedecek. Ben sizin sonunuzum. Hiç umudunuz kalmadı. Regis sizi...
Harika.
Kim ya da ne olduğun umurumda bile değil. Hiçbir şapşal robot benimle Mega Slash'ımın arasına giremez, tamam mı? Hemen tarama sistemini devreye sokuyorum.
Bu iyi fikir. Belki böylece nereden geldiğini de öğreniriz.
Ne? Hayır. Bunu en yakın Mega Slash makinesini bulmak için yaptım.
Pekala, hedef bulundu. Tony amcanın yerinde bir Mega Slash makinesi var.
Gidiyoruz.
Oo, vay canına.
Ben galaksiler arası sabotaj makinesi Regis Mark Five'ın yedeğiyim. Beni kimse durduramaz. Sizi uyarmıştım.
Mega Slash, Mega Slash, Mega Slash zamanı. Beni kimse durduramaz. Ya.
İşte orada. Ha?
Ben Regis. Teslim olursanız yok olurken canınız yanmaz.
Bunu daha önce de yaşamadık mı?
Regis'ten kurtulamazsınız. Regis'i kimse yenemez.
Öyle mi? Sen beni daha tanımıyorsun. Evet. Nerede kalmıştık?
Alacağınızı aldınız. Peki bu robot nasıl geri geldi hiç merak etmiyor musunuz?
Merakımız geçti. Sıra susuzlukta. Şerefimize dostum.
Bir şey geliyor.
İşte şimdi yanlış yaptın.
Regis Mark beşi kimse yenemez. Dünyalıların ürettiği hiçbir silahın gücü Regis'i öldürmeye yetmez. Regis yenilmezdir.
Yenilmezsin ha? Peki. Öyle olsun. Seni biraz ezip parçalayalım o zaman. Evet.
Dur! Parçalamak onu durdurmaya yetmedi. Daha da kötü oldu. Parçalamak yok.
Parçalamak yok ha. Ama hoşuma gidiyor.
Sana yok dedim Coop.
Tamam tamam. Parçalamak yok. Ee, peki ya bu nasıl? Bu parçalamak sayılmaz değil mi?
Ah!
Mega Slash makinesi tam karşımızda.
Saldıralım.
Tamam, siz saldırın. Benim bu garip robotu biraz incelemem gerekiyor.
Sana da bir şey alalım mı?
Evet, yeni bir zaman kapsülü alın da bu kabus gibi yerden kurtulayım, tamam mı? Artık geleceğe dönmek istiyorum çünkü.
Şey, onu bulabileceğimiz şüpheli. Yerine biftek alsak olur mu?
Güzel. Bu da ne böyle? Olamaz. Çocuklar, bir şey buldum. Bu robot hayatımda ilk defa gördüğüm sıra dışı bir malzemeden yapılmış.
kırk beş, kırk altı, kırk yedi,
Kendi kendine genişleyebilen nanoteknoloji de ne demek? Öyle güçlüymüş ki sonsuza dek büyüyebilir ve genişleyebilirmiş. Ha?
bir dolar on beş, bir dolar on altı.
Ha evet, stratosferik çilek aroması. Bu tanrının aroması olmalı.
Kaçta kalmıştık?
Çocuklar! Çocuklar!
Hayır, olamaz. Yine mi bu böcek?
Yenilmez Mark beş sizin savunma sistemlerinize ancak güler.
Sen buna gül. Jamie, hatırlat da sözlükte yenilmez kelimesine bir bakalım. Şimdi sırada Coop'un spesiyalitesi. İşte bu olmadı. Bu makinenin pes etmeye hiç niyeti yok. Sen iyi misin?
Ben iyiyim. Arkadaşımız da çok iyi. Ne konuşmuştuk? Parçalamak yok.
Dostum, ben her ne kadar parçalama uzmanı olsam da bu kez ona katılıyorum. Bence de bu kez parçalamayalım.
Parçalamamayı denedik ama işe yaramadı. Ben bildiğim gibi yapacağım. En iyi bildiğim de parçalamaktır. Yeter ki en doğru yöntemi bulabilelim. Olduğun yerde kal.
Bu kötü oldu. Koca New Jersey'de tek bir Mega Slush satan yer kaldı, o da yol üstünde.
Aa, olamaz.
Siparişinizi alabilir miyim?
Evet, e bize iki stratosferik çilek aromalı mega slush lütfen.
Birazdan geliyor.
Bu arabaya servis işini hiç sevmiyorum.
Önde sevmeyen biri daha var galiba. İnanamıyorum, koca binayı parçaladı.
Hayır, olamaz. New Jersey'de mega slush satan son yeri paramparça etti. <laughs> Olamaz. Neden? Durun. Bu ne? Olamaz. Ha? Seni hasta ölmek bilmeyen yaratık kılıklı robot.
Ona engel olamıyorum.
Hayır, öleceğiz. Ya da hayatımızın geri kalanını burada geçireceğiz.
Oh, oh, oh!
Regis Mark beş bir numaralı savaş makinesidir. Durdurulamaz, öldürülemez, yenilmez. Kimse Regis'ten kaçamaz.
Robot musun? Yaratık mısın? Yaratık robot musun? Ne olursan ol. Seni paramparça edeceğim. Paramparça.
Ee, Coop, her an ölebiliriz.
Bakalım bundan kurtulabilecek misin? Pilot bozuntusu.
Sanırım en sonunda başardın. Jersey'yi o yaratıktan kurtardın.
Evet ama ne pahasına. Tek bir Mega Slash makinesi olmayan bir şehir ne işe yarar artık? Hiçbir işe yaramaz.
Yanılıyorsam düzelt. Bunlardan bir tane vardı değil mi?
Bir tane ama yok olmuyor işte.
Binlerce olmadığından gerçekten emin misin?
Kazanamazsınız, bizi yenemezsiniz, bize Regis derler.
Hoboken'a kaçarız.
Evet ama zaten o bokundayız. Benim tek istediğim bir Mega Slash'tı. Sadece bir Mega Slash. Ama sen bunu bana çok gördün. Hem şehrimi mahvettin, hem de robotumu yemeye kalktın. Artık senin sonun geldi. Bu yaptıklarını ödeyeceksin. Ha!
Kötü oldu.
Ha! Ha!
Ne yazık ki çok fazlalar.
Göreceğiz bakalım. Hadi gelin bakalım hadi.
Kup dikkat et. Megas'ı çok zorluyorsun.
Bu ses iyi işaret miydi?
Mahvolduk. Sistemlerimiz bozuluyor.
Coop, çıkar bizi buradan.
Olamaz. Kıstırıldık. Olamaz. İşe bak. İşe bak.
<coughs> Robotlara çok üzülüyorum. <laughs> Kendi kendilerini yok edebilirler.
Bu koltuk Megas'a uymadı demiştim.
O duman düğmesi zaten hep oradaydı.
Tabii ya. Regis'ler tek bir yerden idare ediliyor. Neden güneş ışığı kaynağını kesmiyoruz?
Acelemiz ne? Geceye kadar bekleyelim.
Ya da bizi ölmekten kurtaracak bir plan geliştirebiliriz, değil mi?
Bana uyar.
Ne yapıyorsun sen?
Bizi kurtarıyorum.
Şapşal insan formu. Aracınızı tespit ettik ve birazdan parçalara ayıracağız.
Üzgünüm Megas. Seni, seni seviyorum.
Pişman olacaksınız. Gezegeniniz geldiği yere bir toz bulutu halinde dönecek.
İşe yaradı. Daha çok gaz gerekiyor.
Sizin ucuz taktikleriniz Regis Mark beşe işlemez. Bütün sistemler Regis'ten korku.
Evet, sonunda dünyayı kurtardım.
<coughs> Öyle sayılır.
Yeterince iyi değil. Şuraya bak. Hala çalışıyor. Hadi. Sen de seveceksin.
Pekala, şu ünlü şey neymiş bir bakalım. Vay canına.
Ne demiştim?
Aa!
Aklını oynattı.
Heh, amatör.
Düşünüyorum da ucuz kurtulduk.
Bundan bıktım artık. Bir daha metalin yanına bile yaklaşmam. Güneş bu karları eritene kadar daha üç ay bekleriz.
Biliyor musun, şimdi sıcak bir çay iyi giderdi. Eve giderken bir yerde duralım mı?
Kapa çeneni.
Vay canına.